Amerikan Otizm Derneği'ne göre dünyadaki insanların yaklaşık yüzde biri otizmli. Bu biraz korkutucu görünse de otizmli insanlar çoğunlukla aşırı derecede yetenekli ve otizm aslında hayatın farklı alanlarında üstün olmalarına yardım ediyor. Ben garibim ve değişik. Merak ediyorum, siz de öyle misiniz? Sesler duyuyorum. Ama siz duymuyorsunuz ve bu adil değil hiç. Artık hüzünlenmek istemiyorum. Ben garibim ve değişik. Sizin de öyle olduğunuzu hayal ediyorum. Kendimi uzaylı bir çocuk gibi hissediyorum. Yıldızlara dokunan ve buraya ait olmayan. Kaygılandırıyor beni diğerlerinin hakkımda düşündükleri. Bana güldüklerinde ağlıyorum. İçime kapıyor bu beni. Ben garibim ve değişik. Siz de artık öylesiniz biliyorum ki. Dışlanmış hissediyorum kendimi. Böyle olmayan günler gelir umarım. Size uyum sağlamaya çalışıyorum. Umarım bir gün bunu başarırım. Ben garibim ve değişik. Bu derin ve anlamlı dizeler Robert Frost ya da William Shakespeare tarafından yazılmadı. Aslında onlar otizmin bir çeşidi olan Asperger sendromlu on yaşındaki bir erkek çocuğa ait, Benjamin Giroux. New York, Plattsburgh'tan bu öğrenci, Ben başlıklı bir şiir yazma ödevini mükemmel bir biçimde yaptı. İlk kelime çocukların hepsi için ilk dizede aynıydı. Gerisi ise onun hayal gücü, yeteneği ve başkalarının otizmli olarak yaşamanın ne olduğunu öğrenmesi arzusuydu. Benjamin'in babası Sonny Giroux, kağıt üzerinde böylesi bir duygu patlaması gördüğünde ailenin çok şaşırdığını söyledi. Okulda işlerin nasıl gittiğini sorduklarında çocuk nadiren tek kelimelik bir cevap veriyordu. Fakat bu şiirsel ödev o kadar ilham vericiydi ki Benjamin tamamen yazmaya odaklandı ve bu sanat eserini yaratana kadar durmadı. Amerikan Ulusal Otizm Derneği şiiri Facebook sayfalarında paylaştı ve yaklaşık elli bin tepki aldı ve otuz yedi bin kez paylaşıldı. Elbette Benjamin muhteşem yeteneği olan otizmli bireylere tek örnek değil. En parlak örneklerden biri iki bin dokuzda Britain's Got Talent yarışmasında fırtına estirdiğinde milyonların kalbini çalan kadın Susan Boyle'dır. Başlangıçta I Dreamed a Dream şarkısını söyleyeceğini belirtirken biraz garip görünüyordu. Ama sonra büyülü anlar başladı ve herkes sesine aşık oldu. Şaşırtıcı olan bu İskoç ses yıldızı hep kendini biraz farklı hissetmiş olsa da kendisine Asperger teşhisi iki bin on ikide konuldu. Satoshi Tajiri adını hiç duymamış olabilirsiniz ama en ünlü tasarımı mutlaka tanıdık gelecektir ve hepsini yakalamalısınız. Evet, Pokemon'dan bahsediyorum. Tajiri bir video oyunu tasarımcısı ve bir video oyunu geliştiricisi olan Game Freak şirketinin kurucusu ve icra kurulu başkanı. Otizmli birçok insan gibi küçükken bir şeyler biriktirmeyi seviyor ve akranlarıyla olmaktansa video oyunları oynamakla daha çok zaman geçiriyordu. Anne babası doğal olarak bundan dolayı endişeliydi ama sonunda oğulları onları gururlandırdı.
Başlarda oyunlara odaklanan bir dergi olan Game Freak şirketini on yedi yaşındayken kurdu. Bu daha sonra başarılı bir işe dönüştü. Pokemon'a gelince bu oyun fikri Tajiri'nin böcek toplama hobisinden ve video oyunlarına olan sevgisinden ilham aldı. İşte bu otizmin bir insanı başarıya nasıl götürdüğünün iyi bir örneği. Oscar ödüllü aktör, yönetmen, yapımcı ve Kuzuların Sessizliği filminin efsanevi Hannibal Lecter'ı Sir Anthony Hopkins de hafif dereceli Asperger'inin aslında oyunculuk yeteneklerine katkısı olduğunu kabul ediyor. Aynı şey simgesel pop sanatçısı Andy Warhol için de geçerliydi. Doktor Judith Gold'a göre o, otistik doğasını sosyal uyumsuzluk, tüketim ürünlerine saplantı ve tekrarlama merakı da dahil olmak üzere bir sürü özellikle yansıtıyordu. Otizmli insanlara saygı duymak ve hayran olmak için bir sürü neden var ve işte onları daha iyi anlamanızı sağlayacak birkaç gerçek. Otizm bir spektrum bozukluğudur. Basit bir soğuk algınlığı yaşadığınızda bile hastalık kendini aksırmadan yüksek ateşe kadar türlü şekillerde gösterir. Muhakkak ki otizm gibi bir hastalık bundan çok daha karmaşıktır ve farklı şekillerde olabilir. Doktor Joel Foreman otizm konusu üzerine bir sürü araştırma yaptı ve insanların biraz otistik veya aşırı otistik olabildiğini belirtiyor. Bir insan aynı zamanda gerçekten zeki, konuşkan ve otistik olabiliyor veya otistik olup iletişim sorunları yaşayabiliyor. Otizmli insanlar ışığa ve sese hassasiyetten muhteşem entelektüel ve yaratıcı yeteneklere kadar çeşitlenen belirtiler yaşayabiliyorlar. Belirtileri ve şiddeti bu kadar değişkenlik gösteren bozukluklara spektrum bozukluğu deniyor ve otizmden otizm spektrum bozukluğu olarak bahsetmemizin nedeni de budur. Otizm erkek çocukları arasında kız çocuklarında olduğundan beş kat daha yaygındır. Adı yalnız anlamına geliyor ama birçok otizmli insan iletişimde iyidir. Yunanca'dan kelimesi kelimesine çevrildiğinde otos, kendi anlamında sözcüğünden gelen otizm yalnız demektir. Bu akla yatkın geliyor çünkü otizmin en yaygın belirtisi sosyal iletişim sorunudur. Otizmli insanların göz teması kurması genellikle zordur ama çoğu aslında gerçekten sosyaldir. Onlarla konuşurken aklınızda tutmanız gereken önemli bir şey, normalde çok açık sözlü olmaları, her şeyi siyah ve beyaz görmeleri ve insanların söylediklerini kelime anlamıyla algılamalarıdır. İpuçlarını algılamaları ve konuştukları insanın ruh halini hissetmeleri onlar için çok zordur. O yüzden bazı insanlara kaba gelirler. Gerçekte bu sadece onların düşünme şeklidir ve hiçbir şekilde saldırı olarak kabul edilmemesi gerekir. Susam Sokağı otizmli bir karakter yarattı.
Bildiğiniz gibi Susam Sokağı bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri milyonlarca çocuğu yetiştiren ikonik bir programdır. Otizmli çocukların hiçbir şekilde eksik olmadığı ve kendi düşünce tarzlarıyla zeki, yetenekli bireyler olduğu mesajını yaymaya önemli bir katkı sundu. iki bin onda Susam Sokağı, çocuklara otizmi öğretecek bir karakterin yaratılmasıyla ilgili etkileyici girişimine başladı. Eğitmenler, psikologlar ve aktivistlerle birlikte çalıştılar ve bunu mümkün olan en iyi şekilde yapmak için klinikleri ve okulları dolaştılar. İlginçtir ki Susam Sokağı'nın otistik karakteri Julia'nın yaratılmasına dahil olan insanların çoğu konuyla doğrudan uğraşıyordu. Kuklacı otistik bir erkek çocuğunun annesiydi. Tasarımcı bir okulda gönüllü olduğunda otistik bir kız çocuğuyla arkadaş olmuştu ve metin yazarının erkek kardeşinde de bu spektrum bozukluğu vardı. Julia kızıl saçlı, yeşil gözlü ve sanata meraklı bir kız. Tasarımcı erkek kardeşinin de Julia tarzında düşündüğü ve bazen beklemediğiniz şeyler yaptığı ve size hemen cevap vermediğini söyledi. Bu spektrumdaki insanlar dünyayı farklı görürler. Psikoloji ve nörolojik bilim alanında uzmanlaşmış bir grup Amerikalı bilim insanının iki bin on beşte yaptığı bir çalışma, otizmli insanların dünyayı görme şeklinin eşsiz olduğu sonucuna vardı. Asıl nesne biraz sağda veya solda olsa bile bir görselin daima merkezine odaklanırlar. Deneyde yer alan otuz dokuz insana içinde toplam beş bin beş yüz nesne olan yedi yüz görsel gösterildi. Deney aynı zamanda otistik insanların genellikle yüzlere bakmadığı fikrini destekliyordu. Bunlar ağaçlar ya da kayalar olsa bile daha çok öne çıkan parlak nesnelere odaklanıyorlardı. Otizmli insanlar belirli işlerde kimsenin olmadığı kadar başarılı olurlar. Otizm birçoklarına olumsuz bir teşhismiş gibi gelse de aslında beraberinde bir sürü yetenek ve beceriyi de getiriyor. Otizmli insanlar açık sözlü, yargılamayan ve yaptıkları şeyi büyük bir tutkuyla yapan kişilerdir. Bütünün yerine parçaları görme yetenekleri onların eşsiz hücreleri veya türler arasındaki farkları bulan harika laboratuvar teknisyenleri ve araştırmacılar olmalarını sağlar. Detayları hemen fark etmeleri, sanat tarihçiliği veya antika eksperliği gibi kariyerlerde işlerine yarar. Harika müze uzmanları, arkeolog ve akademisyenler olurlar. Çünkü ilgi alanlarına tam olarak odaklanıp ellerinden gelenin en iyisini yaparlar. Onların kurallara olan sevgisi, bağımsız yapısı her türlü kariyer alanında yardımcı olur. Son olarak işte muhteşem bir yetenek daha. Bu spektrumdaki bazı insanlar iki boyutlu bir fotoğrafı zihinlerinde kolayca üç boyutlu olarak hayal edebilirler. Bu yeteneği geliştirmek için bir yol bulmak, otizmli insanlara yardım ederek mükemmel endüstriyel tasarımcılar olmalarına veya mimari model yapımında çalışmalarına olanak sağlar. Otizmle ilgili paylaşmak istediğiniz başka gerçekler biliyor musunuz? Yorumlar bölümünde bunları çekinmeden anlatın. Bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone ol düğmesine tıklayarak Olumlu Bak dünyasına katılmayı unutmayın.